Bir zamanlar karlarla kaplı bir ülkede Karlar Kraliçesi yaşarmış. Karlar Kraliçesi sarayda kendini çok yalnız hissetse de bunu kimseye söylemezmiş. Kraliçenin buzdan sarayı sessiz bir dağın tepesindeymiş. Günlerden bir gün kraliçe küçük bir kasabada yaşayan iki kardeş görmüş, Kay ve Gerda. Onların neşeli ve eğlenceli görünmelerine çok özenmiş. Eğer biri benimle saraya gelirse yalnızlığım da sona erer diye düşünmüş. Bir gece Kay ve Gerda kardeşler nenelerinin anlattığı bir masalı dinlerken çok güçlü bir rüzgar esmiş. Evin penceresi açılmış ve şöminedeki ateşi söndürmüş. Kardeşler çok korkmuşlar. Rüzgar öyle şiddetliymiş ki Kay daha fazla tutunamayıp pencereden dışarı uçmuş. Tam karşısında ise Karlar Kraliçesi'ni görmüş. Kraliçe onun elinden tutup beyaz kurtların çektiği kızağa binerek gökyüzüne yükselmiş. Gerda kardeşinin arkasından baka kalmış. O geceden sonra Kay artık Karlar Kraliçesi'nin buzdan sarayında yaşamaya başlamış. Kay'ın neşesi kraliçeyi biraz olsun iyi hissettirmiş. Fakat Kay'ın bu soğuğa dayanmakta zorlandığını, hatta kardeşini özlediğini fark etmiyormuş. Bir süre sonra Kay'ın kalbi de buz tutmuş. Artık eskisi kadar gülmüyor, etrafa neşe saçmıyormuş. Öte yandan Gerda aylardır kardeşini kurtarmak için Karlar Kraliçesi'nin sarayına gitmeye çalışıyormuş. Kuvvetli yağışlara aldırış etmemiş, yılmadan, usanmadan karla kaplı ormanları aşmış. Gerda'nın bu cesur ve inatçı halini gören beyaz bir geyik ona, "Seni Karlar Kraliçesi'nin sarayına götürebilirim," demiş. Gerda, geyiğin boynuzlarından sıkıca tutmuş. Geyik gökyüzünde uçup onu Karlar Kraliçesi'nin sarayına getirmiş. Kay'ı orada soğuktan donmak üzereyken bulmuş. Ona sıkıca sarılıp sevgisiyle ısıtmış. Kay eski haline dönmüş, yüzünde yeniden gülücükler açmış ve Gerda'ya teşekkür etmiş. Kraliçe bu anı gördüğünde iki kardeşe ne kadar büyük kötülük yaptığını anlamış. O günden sonra Gerda ve Kai kraliçeyi zaman zaman evlerine davet edip onunla arkadaşlık kurmuşlar. Kraliçe artık yalnız hissetmiyormuş. Çünkü sevginin buzları eritip en yalnız kalpleri bile ısıtan bir güç olduğunu artık biliyormuş.